Selam verin hacınıza, saçları ağarmış.
Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla, yeni bir seriyle, yeni bir ee, nasıl diyeyim? Bir dakika. Heh, yeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün yapacağımız şey belli. Total War Roma iki. Aslında ilk olarak askeri açıdan geçelim. Bir dakika, boş ver. Tarımı, imalat falan.
My skills are yours.
Az önce yanlışlıkla şeyi iptal ettim bu arada.
We hunger for battle.
Eyalet ordusundan hiçbir şey gelmez. Paralı İtalyan mızrakçıları. Abi direkt bir savaşa tutuşalım yani. Yapacak hiçbir çaremiz yok. Az adam zaten. Parçalarız. Pek zannetmiyorum ama. Ve ayrıca bu seriyi başlatmadan önce bir ufak bir duyurum var. Metro devam edecek. Ama ikisi eş zamanlı gidebilir yani. Yaz geldi. Çalışma vakti. Yağmursuz diyor. Tamam, devam ke. Pompa ke. Fight ke.
Brave Romans to a man! We await your command.
Ne kadar güzel bir yerdeyim.
General! Levies! Quick march!
Yüksek ihtimalle direkt karşımda. Hemen böyle hızlatarak devam edelim. Çık abi. Yeter o gizlenme modundan. Ben o adamı nereden bulacağım şimdi?
Hastati! Move out! At speed! Commander! Mandata Tua! Sons of Mars!
Hemen devam et abi. Hızlandıra hızlandıra. Adam bulamıyorum ki amına. Kim bilir nerede. Buna koyayım böyle oyun.
Bizimkiler de hala gizli. Ulan korktum bir an var ya, şurada bir yerde düşman var diye. Belki de var ama hiçbir fikrim yok. Göt kadar alanda adamı arıyor şu anda, biliyor musun? Yürü abi. Ayrıca az önce Metro bölüm dördü çekmiştim. Ve mikrofonu açmadığımı fark ettim. Aha gördüm. Allah'a gördüm. Dur dur dur, yavaşlat. Bu kim? Oo.
Hastati! At speed! Missiles ready and waiting! Velites! Double time!
Çabuk olun abi, çabuk olun, çabuk olun. Toplama avcı yerleri. Mühimmat full mü? Full galiba. Hadi abi çabuk olun abi ya. Of. Lan bizim adamlar götlerini kaldıramıyorlar ki zaten. Tamam. Şimdi taktiğimiz belli abi.
Romans ready for duty! Melee infantry!
Taktiğimiz belli. Bakayım Roma ordusunun lejyoner ordusu nasıl? Hatta bunlar lejyoner değil ki ama çakma milis. Bunlar mızraklı değil bu arada. Bunlar avcı yeri dediğimiz pişlemeler var ya. Oo, abim.
Hastati! At the double! General! Break the lines!
Hadi abi. Hadi abi.
Sons of Mars! Advance at speed! Rome is mother to us all!
Dalın amına koyayım. Bodoslama evde.
Pack them down!
Vurun lan şu piçleri. Hadi abim koşturun atlılar. Savaşın durumu nasıl? Savaşın durumu gayet güzel gidiyor şu anda. E benim adamım vurdu bunlar. Allah aşkına sıkmayın. Allah aşkına.
Missile infantry ready. Ready your weapons.
Aç yakın mücadeleyi. Hücuma geçin amına koyayım hepiniz.
Hastati ready.
Ya bir senin açık kalsın, sen de onu yap.
General! Brave Romans to a man. At the double!
Vay. Yalnız İtalyan mızrakçıları bayağı sıkı bir hatta girdiler. Lan! Oğlum!
Quick march!
E düzeni aldı piçler.
Sons of Mars!
Of! Kartaca'nın şey Kartaca diyorum. Ben niye kendime hep Kartacalı diyorum?
Hastati!
Our general is under attack.
Generalimiz saldırı altında, farkındayım.
General! Orders understood!
Atlılar bu atlı yarar abi. Of. Feci girdik ya. Ay. O atlıya ne oluyor lan? Bas yakın mücadeleyi. Gir amına koyayım.
Melee troops! At the ready! Understood! Orders understood!
Hadi abi.
To arms! Understood! Orders!
İş. Efsane ölüm be. Devam et abi, devam.
Hastati! Etium! Advance at speed! General! Riders! Advance!
Hadi abi herkesi öldürün. Yaşayan birisi yok galiba bu ekipten. Artık öleceğim mi kanki? Heh şükür.
The enemy general is dead.
Düşman generali öldürüldü. Hadi abi. Neyse yeter bu kadar ya. Muharebeden çık. Katil zafer. Tabi oğlum. Burada yılların varbantçısı var. Ama yani yüz seksen kişiye karşı yetmiş kişi biraz fazla olmuş gibi diyeceğim de. Süvarilerin üstüne piyade yolladık amına koyayım. Bir zahmet ölsünler.
Yapacak bir şey yok. Şimdi
Well done.
düşman general öldü.
After your first battle.
Tebrikler, eyvallah Allah. Öl abi yeter. Çok dayandın yani.
Your command.
Good news indeed. Your general has increased in rank.
İksir yok ki zaten amına. Şimdi komutanımızın tecrübesi gelmiş. Otorite tur başına. Saygınlık, azim, generaller, azim, kurnazlık, kurnazlık, kurnazlık. Şimdi, şimdi şeyine göre bakıyorum da. Bir de isyan derdi çok büyük ya bu oyunda. Total War'ın oyunu. Heh, buradan mı gidiyoruz? Yok. Yani artı iki adım artı yere yere. Heh, asayiş tamam, şunu arıyordum. Bas o zaman buna.
Good news. Jupiter has given your general a new skill.
Tut abi.
Good work. Rome has need of new units in her armies.
Hadi lanet olsun. Dört tane komutan var amına koyayım. Neopolis diyorsun ki yurttaş koloni. Şimdi ben buna verirsem bunlar açılacak diyorsun garnizonda. Buna verirsem yani saçma saçma şeyler diyor. En iyisi buna vermek o zaman. Hangisi lan o? Heh, bu. Çarp alanı ver gitsin abi. Eksi bir gıda. Gıdayı sokuyorlar bize bayağı. Ya mecbur bundan vereceğim. Asayişe önem vermemiz lazım oyunda. Yoksa öttürürler abi bizi. Çok rahat yani o. O Zeus'un tapınağı kalsın. O Zeus'un tapınağı zaten başımıza bela olacak da bizim. Burayı da aynı asayiş şeyinden yapıyoruz. Şimdi Kartaca burada. Bu kim lan? Surakkuz burada. Ne saçma şeyler aman. Turu sonlandıracağız. Ya İtalyan kabilelerini ben nasıl alacağım zaten de. Oğlum Hannibal Barca yaşıyor mu lan? <laughs> Allah bizi yerden yere vurur amına. <laughs> Ayrıca Roma niye bu kadar küçük onu da anlamadım ki. Daha siyasi birliğimizi tamamlayamadık galiba. Ya tamamlamam. Neyse ben anlatacağım onu sonra.
Set up a blockade!
Bakayım.
Well done. The port is blockaded and no ships move.
seksen seksen seksen. Ee, bunu yendik. Bunu yeneriz. Bunlar. Bunlar. Geri çekil abi, geri çekil.
Turn! Your orders? Assembling the fleet.
Yani liman sahili bayağı güçlendirmek lazım.
Commander?
üç yüz altmış düşman diyor. Evet, taarruz otomatik yaptıralım. Dengeli vaziyette saldırın da.
Good work. The settlement is now under your control.
Fethedelim bakalım.
Hunger for battle. Ready for orders.
Başarılı avcı yerleri, uzman mühendisler, dehşetli savaşçılar. Dehşetli savaşçılar bin kat daha mantıklı abi. Şimdi bunun Roma bağıyla bir bağlantısı var mı? Varmış. Hemen asayişe ver. Yükselt üzüm bahçesine. Tamam, bir de benim adam canı var mı? Yok. Şey basamıyorum ama değil mi ben ya? Evet, tüküreyim.
At your service.
Şimdi kardeşim sen gel buraya, bize bilgi öğreniver. Yerleşim yeri sabotaj. Keşfe çık. Keşfe çıkarken bile para ödüyoruz ya kendi casusumuza ya.
How can I be of assistance?
Cenova. Cenova şehrini gördük abi. Cenova'yı alırsak gerisi gelir. Roma'nın büyük adamlarıyız oğlum biz. Erzak ıslahatı.
Rome's glory is well served by your work in creating this building.
Araştırma tamamlandı. He. Acı şuna şey vermem lazım değil mi? Roma Lejyonu neyse siktir. Bari biraz da şeyden gideceğiz mecbur. O politikayı dengeli kurarsak hiçbir şey olmaz.
How may I serve?
Çık keşfe.
They will never know I was there.
Para alıyor şerefsize bak ya. Zaten öleceğim.
I am so sorry.
How can I be of assistance?
Geri dön lan.
And wind.
Neapolis. Şimdi hangisi asayişte? Odritium diyor. Tüccar Odritium. O asayişi bir sağlamamız lazım yani her yerde. Geçerli bir şey. kırk zeytinyağı, bir gıda, iki gıda, üç, dört gıda, sekiz gıda. Vay amına. Zeytin sıkacağı iyi bir şey yani. Şu anda onu öğrenmiş olduk. Dağılım ya. Ne yapsak bilemedim ki oğlum.
It is an honor to serve. Get the blockade set up!
Geri çek, geri çek, böyle böyle nereye kadar lan bu? Ablukayı sürdür amına.
Forming a blockade! Fleet, none shall pass! Turn about!
Geri çekil ya of. Roma'ya şan ve şöhret kazandıracağız. Aha. Başına.
That is impossible. Make haste, men! Waiting for more orders.
Var mı tutulacak paralı asker? Tutturmazlar ki kendini. Roma. Tarihin gölgesi abi. Fransa, İngiltere. Oo, bir dünya yer abi. Oğlum göt kadar devletler nasıl bu kadar büyük olmayı bekleyeceğiz? Turu sonlandır. Yapacak bir şey de yok sonuç olarak. Ayrıca bir tane generalle bir şey yapamayız. Bizim yani Roma olduğumuzu Romalı İtalya'ya göstermeliyiz. Çok güçsüz saldırılar yapıyoruz ama hadi hayır alamet. Gıda kıtlığı mı nasıl ya? Vurun lan.
We take this settlement for Rome! Blockading! That is impossible. Forming a blockade!
My skills are. That is impossible.
Impossible ha.
In Rome's service, I never tire.
Yeni medeniyetler bulak da.
Is there nothing else?
Allah Allah, öyle şey kaybeden yok bak şu aralar. Prestij kaybeden yok. Odritium. Bölük kışlası. Sonra bu bunlar. Ha. Aa, köpek diyorsun ama sen bana. Köpek derim ki. Köpek bana neyime yarayacak abi? Kusura bakma ama ya. Burada da süvari yok anasını satayım. Bu ne? Proton Proton yalı süvariler. Yani öyle diyeceğiz artık. Ya of. Ekle bir bir şey ya. Lanet olsun. Bu ne? beş yüz lira Allah belanızı vermesin.
Ready for orders.
Jenovalıların ticaret yolunu keseceğiz.
Steady as we go.
Galya Körfezi.
Your next command.
Körfez'e bir deniz atalım yani. Şey deniz atalım diyorum. Bir şey atalım.
Ready for orders.
Bu mu öyle?
Boarding now. Stopping for now. Moving out.
Yo ben hiçbir yere geçmedim abi. Yalan söylüyorum. Allah Allah, ben onu iki mi yapıyorum ya? iki yüz kırk. Aynen. Üzüm bağlarını geliştirmemiz lazım ama veya zeytinyağlarını. Yoksa gitmez o iş. Açık açık söylüyorum abi. Yoksa biz o işi nahu nahu yürütürüz. Bayağı iyi saplarlar mesela.
A new technology. The Senate will be pleased with your work to further Rome's intellectual greatness.
Oha. Ben o gıda kıtlığını nasıl çözeceğim? Ee, nüfus fazlalığına ihtiyacımız var. Şu anki nüfus ne abi? Demir aletler diyorsun. Bilgelik ağacı diyorsun. Felsefe inşaat. Demir aletlere basalım bari.
It is an honor. Blockading! Laying siege to the settlement! We cannot do that.
Yok ya, bir yere basmıyorum oğlum. Neapolis'te de açlık yok. Ama burada bir açlık sıkıntımız var. Onu bir şeyle çözeceğiz artık. Ordular fazla gelir yüksek ihtimalle ya. Ya ordu dağıttıracağız. Ermenistan falan filan. Diyor Etrüks Birliği. Aman aman ben pezevenki nasıl yiyeceğim? Çünkü bunlar bana çıkartma yapacak şimdi. İyice hissettim yani. Kalbime doğru pezevenk. Oo. Gıda kıtlığını çözmemiz lazım bir an önce. Yoksa bu adamlar açlıktan ölecek abi.
Put your backs into it, you men!
Açık denizde yüzmesini bilmiyorum bizim Romalı ya.
Heh şükür ya. Kuvvetler niye zayıf? Kaç dakika? yirmi bir dakika. Dostlar bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki bölümle karşınıza yeniden geliriz. Aa, sikim ya. Kapanışı unuttum. Neyse. Hepinize iyi günler diliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.